Merhaba, bugünkü konumuz şifa sayım hanesi. Yani daha önce yapmıştık matriksimizde 7. haneye denk gelen sayı bizim şifa sayımız ya da mutluluk sayımız. Bize iyi gelen, kendimizi iyi hissetmediğimiz, depresif hissettiğimiz, modumuzun düştüğü zamanlarda ne yaparsak bizi canlandıracak, ilaç gibi gelecek bize, onun rakamı. 3. ve 4. hanelerin toplanması ile elde ediliyor bu hane. Şimdi 7. hanedeki rakamımız 1 ise eğer, yürümek çok iyi gelir bu hanedeki birlere. Bunu aldıkları zaman çıkıp bol bol yürüyüş yapsınlar. Ve onları dinleyecek, onlara bir baba gibi anlayışla kucak açacak, şefkatle onlara yol gösterecek, akıl verecek bir erkeğe ihtiyaçları vardır. Bireyin kadın ya da erkek olmasının burada bir önemi yok. Kadın da olsa erkek de olsa baba gibi bilecek ki ona her zaman sahip çıkan, doğru yolu gösteren ve onu dinleyen biri var. Bu gibi diyorum, baba gibi. Babanın kendi de olabilir veya erkek evladı, bir arkadaşı, akrabası, herhangi biri olabilir. Genellikle burada biri olan kadınlar kendilerinden yaşça büyük olgun erkeklere meylederler ya da yaşça büyük olmasa bile daha olgun erkeklere yaklaşırlar. Çocuksu tipler pek onlara hitap etmez. Eğer buradaki rakam 2 ise beslemek, 2 yemek, ağız, beslemek, sofralar kurmak, insanlara yardımcı olmak, sivil toplum örgütlerinde çalışmak bu kişiler için inanılmaz keyif vericidir. Yine buradaki kişiler için de hayatlarında anne gibi onları en ufak bir sıkıntılarında sarıp sarmalayacak, onlara anlayış gösterecek, çok iyi sevgiyle, sevgi dilini kullanarak dinleyecek bir kadına ihtiyaçları vardır. Kadınlarla bir arada durmaktan keyif alırlar. Yine kadın ya da erkek olması tamamen burada bir şey ifade etmiyor Matrix'in. Ancak bir erkek ise ve burada ikisi varsa, demin bir de söylediğim gibi kendinden yaşça büyük olgun kadınlara yönelme olasılığı yüksektir. Ya da yaşça büyük değilse bile mutlaka kafa yapısı olarak çocuksu olmayan, olgun, tecrübeyle onlara sahip çıkacak kişilere ihtiyaç duyarlar kadınlara. Eğer buradaki rakam 3 ise, burada 3'ü olanlar film seyretmeyi çok severler.
Bunu aldıkları zaman hemen bir film açıp bir film seyretmeleri onları tamamen kendi dünyalarından çıkarır, bambaşka diyarlara götürür. Neden götürür? Çünkü buradaki üçler bir filmin içerisine adeta bütünüyle girerler. Ben kendi adıma film seyrederken öyle bakarım, sadece izlerim ama üçler kendilerini bir yönetmen edasıyla oraya sokarlar. Bu ışığı buradan vermemeliydi. O dekor orada yanlış oldu. Bu kişiyi bu sahnede buraya sokmamalıydı gibi. Öyle olunca da tamamen kendi dertlerinden, dünyalarından uzaklaşmış olurlar. Yine buradaki üçler elleriyle yaptıkları seramik, hamur işi gibi eylemlerde kendilerini tamamen şifaya döndürmüş olurlar. Yemekli toplantılar arkadaşlarla, dostlarla buradaki üçlere çok çok iyi gelir. Eğer bu hanedeki rakam 4 ise dörtler araştırma yapmaktan hoşlanırlar. Herhangi bir konuyla ilgili kim ne yorum yapmış, başka nerede kaç paraya. Her yönden bir konuyu ele alıp dört bir tarafından incelemek, araştırmak buradaki dörtler için kafalarını dağıtma parçasıdır. Yine bu dörtler ilginç, değişik, farklı konulara ilgi duyarlar. Farklı konularla uğraşmak çok iyi gelir. Buradaki rakam 5 olduğunda gezmek, dedikodu yapmak, sürekli kiminle olduğu önemli değil, sohbet etmek beşlerin en keyif aldığı şeylerdir. Ama özellikle seyahat gerçekten çok iyi gelir. Onun için buldukları her fırsatta buradaki beşlere gezin derim. Gidebildiğiniz her yere gidin. Bol temiz hava, hareket, oksijen, aydınlık buradaki beşler için mutlaka olmazsa olmazlardır. Eğer buradaki rakam 6 ise aşk, eline attığı her işi ne yapıyorsa güzelleştirmeli, aşka dönüştürmeli. Nasıl dönüşecek aşka? Masasına koyduğu bir demet çiçek. Herhangi bir kahveyi bile içerken manzaraya doğru camın önüne geçip keyifle oturmak. Bunların hepsi bir eylemi aşkla yapmak anlamına gelir. Ayrıca gene süslenmek, alışveriş yapmak, güzel ortamlarda dolanmak, güzel şeyleri seyretmek, izlemek buradaki altılar için muhteşem. Ama tabii ki karşı cinsle yaşanacak aşk da olmazsa olmaz burada.
Buradaki rakam 7 ise tek başına kaldığı zaman mutlu oluyor buradaki 7. Herkesten izole bir şekilde kendi inine, alanına çekilip yazmak, çizmek, karalamak. Karikatür mü çizer, bir şeyler mi yazar, hesap mı yapar, onun hiç önemi yok ama yazıp çizmek. Bu arada fonda güzel bir müzik ama kendi hoşuna giden bir müzik. Yine koleksiyon yapmak, sanatla ilgili konular buradaki yediler için çok keyif veren eylemlerdir. Eğer burada 8 var ise 8 her anını verimli geçirmeli. Dolu dolu yaşamak mutlu ediyor 8'i. Her şeyden yapmak, doymaz 8 çünkü. Burası iyi bir hanedir o yüzden 8'ler için. Ne bulursa öğrenmek, bir film bile izlerken sadece izlemek için değil, ona katkıda bulunsun diye izler 8. Sürekli kitap okumak, dediğim gibi kendine katkıda bulunacak, artı değer kazandıracak her şey 8'i mutlu eder. Burada 9 var ise 9 çocuklarla bir arada olmaktan çok keyif alır ve gene ebeveynlerle, yaşlılarla bir arada durmaktan çok keyif alır, çok mutlu olur. 9'lara çokça çocukların yanında ve yaşlıların yanında zaman geçirmeyi öneririm. Öğrenmek bir başka şey 9'lar için. Öğrenmek değişik, farklı, sonuna kadar gitmeleri gerekmez. Az ya da çok olması hiç önemli değil ama bir şey öğrenmek, kendilerine yeni bilgi katmak 9'lar için gene çok keyif verici eylemlerdir. Evet, bunları küçük küçük parçalar halinde vermeye çalışıyorum. Gene pek çok videomda belirtiyorum ama ben burada esas eğitimi vermiyorum. Sadece minik bilgiler paylaşıyorum sizlerle. Aslında sistem son derece derin ve biz asla hanelerle çalışmıyoruz, üçgenler olarak çalışıyoruz. Baktığımız değerlendirme yaparken çok daha farklı bilgiler var. Ama burada sizler de küçük de olsa içine girin istiyorum, keyfini alın istiyorum. Bunu belirtmekte fayda görüyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Sevgiler.